Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile acil yayınları logaritma diziler fasikülünde logaritma karma test 13 ile karşınızdayız. 8 tane sorumuz var. Artık son 3 testimiz logaritma ile alakalı. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma abone olup destek olursanız da çok mutlu olurum. Hadi başlayalım birinci soruyla. Birinci sorumuz ne diyor? Yukarıda ABC dik üçgeni verilmiştir. AB BC dik. AB uzunluğu 4 üzeri 5 cm. AC uzunluğu 128 üzeri 3 bölü 2 cm. Verilen bu bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Birinci ifade ABC üçgeninin ikizkenar bir dik üçgen olduğundan bahsediyor. Hemen 4 üzeri 5, 2'nin karesi üzeri 5'ten ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? 2 üzeri 10. 128 de biliyorsunuz ki 2'nin 7. kuvveti 2 üzeri 7 üzeri 3 bölü 2'den ne gelmiş olacak? 2 üzeri 21 bölü 2 olarak karşımıza geldi. Bu sefer ne yapacağız? BC'ye ne diyelim mesela? K diyelim. Burada bir Pisagor yapmam gerekiyor. 2 üzeri ne gelecek? 10'un karesi artı K'nın karesi 2 üzeri 21 bölü 2'nin nesi olacak? Karesi olmuş olacak. Burada 2 üzeri 10'un karesi 2 üzeri 20 olur. Artı K kare. Bunu çarptığımızda 2 üzeri 21 olmuş olacak. O halde arkadaşlar K'nın karesi 2 üzeri 21 eksi 2 üzeri 20'den ne parantezine alabilirim ben burayı? 2 üzeri 20 parantezine aldığımda 2 eksi 1'den bu K kare ne gelmiş olacak? 2 üzeri 20 çarpı 1'den 2 üzeri 20. O zaman neyin karesi 2 üzeri 20'dir? Her tarafın 1 bölü 2. kuvvetini almam lazım. Yani karekökünü almam lazım. Bu da 2 üzeri 20'nin 1 bölü 2. kuvvetinden 2 üzeri 10 gelecek. Evet, birinci madde kesinlikle doğrudur diyoruz. O yüzden A ve D seçenekleri dışındaki tüm seçenekleri ne yapmış olduk? Elemiş olduk. ABC üçgeni alanı 16 üzeri 5 santimetredir demiş. Hemen bakalım. Zaten dik kenarları artık biliyoruz. 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 bölü 2 olacak. O da 2 üzeri 20 bölü 2'den 2 üzeri 20 eksi 1'den 2 üzeri 19 gelecek. Yani ikinci madde yanlış arkadaşlar. Üçüncü maddeye geldiğimizde çevresini istiyor. Çevre 2 üzeri 10, 2 üzeri 10, 2 üzeri 21 bölü 2 olarak burada karşımıza gelmiş oldu. Burada 21 bölü 2'yi de nasıl yazabilirim arkadaşım? 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 1 bölü 2 olarak yazabilirim. Çünkü bunun toplamı 21 bölü 2 yapacak. Ne parantezine alabilirim? 2 üzeri 10 parantezine aldığımızda dikkat ederseniz 1 artı 1 artı 2 üzeri 1 bölü 2 olmuş olacak. O da 2 üzeri 10 2 artı kök 2 ki bu 32 2 üzeri 5'in karesi olduğundan 2 üzeri 10'dur. Yani 3. maddede doğru. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği geldiğini ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. İkinci logaritma sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda m çarpı n tane kare verilmiştir. M tane 3 sayısının toplamı 24'tür. Şimdi bu m ne falan ne bakalım bir.
M tane 3 sayısının toplamı. Yani m tane 3 topladığımızda 24. Demek ki 8 tane var. Burada anlatabildiği. N tane 2 sayısının çarpımı diyor. 128'miş. O zaman 7 tane olması gerekiyor. 7 tane 2'nin çarpımı olacak. A karesine 5 yazılıyor. Ok yönünü ilerlenerek sağındaki ya da altındaki kareye geçirirken sayı 25 ile çarpılarak bulunan sonuç o kareye yazılıyor ve bu şekilde C karesine kadar ilerleniyor. Örnek olarak B karesine 125 yazılıyor. Buna göre C karesine yazılacak sayı kaçtır? Burada baktığımızda kaç tane ok var? Çünkü oklar böyle gidiyor, aşağı iniyor, sonra tekrar gidiyor. Şimdi burada dikkat ederseniz 8 tane vardı. Toplam kaç tane var? 8 tane var. A'da 5 yazdınız. Kaç tane gelecek burada? 7 tane. Sonra 8, 8, 8, 8. Kaç tane vardı burada hatırlarsanız? 7 tane. Bir tanesini gittik. Kaldı 6 tane. Yani toplamda 6 kere 8 48. Burada da 7 tane var. 55 tane neyle çarpmanız gerekiyor? 25 ile çarpmanız gerekiyor. 5 çarpı 25 üzeri 55 yaptığımızda 5 çarpı 5'in karesi üzeri 55 yaptığımızda 5 çarpı 5 üzeri 110 yaptığımızda 5 üzeri 111 cevabı bu sorumuzun nesi olacaktır değerli arkadaşlar? Doğru cevabı olacaktır diyoruz. O yüzden A seçeneği bu sorumuzun doğru cevabıdır. Tekrardan şöyle bir hatırlatalım. Burada 7 tane var. Sonra 8, 8, 8, 8, 6 kere 8, 48. Bir de buradan 7 tane geldiği için 48 ile 7'yi topladığımızda 55 tane 25 çarpanı geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Logaritma 8 tabanda 256 üzeri x artı 1 eşittir 5 üzeri 2 logaritma 5 tabanında x eksi 1 denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Hemen sağ tarafı biraz toparlayalım. 5 üzeri 2 logaritma 5 tabanında x eksi 1'i biliyorsunuz bunda bunun yer değiştirme hakkı var. X eksi 1 üzeri 2 tane logaritma 5 tabanında 5 gelecektir ki burası 1. Yani bu ifade x eksi 1'in nesi gelmiş olacak? Karesi olarak karşıma geldi. Bu da x artı 1 çarpı logaritma 2 üzeri 3 2 üzeri 8. 256'yı bu şekilde yazabilirim. O halde ne yapacağız? Bu 8 aynen gelecek. Ama 3 bölü olarak gelecek. Yani sol taraf 8 çarpı x artı 1 bölü 3 olacak. Sağ taraf ise x eksi 1'in nesi olmuş oldu? Karesi olduğunu söyleyeceğiz. Tabii ki ne yapacağız? Açacağız. Başka çaremiz yok. 8x artı 8 3 çarpı x kare eksi 2x artı 1. Bunları bu tarafa atalım. 3x kare. Şimdi buradan bir eksi 6x gelecek. Öbür taraftan da bir 8x gelecek. Eksi 14x artı 3 eksi 5. Ayıralım bakalım. 3x'e x. Şimdi bu eksi 5 gelecek. Buraya eksi 15'i verecek. Artı 1 gelecek. 3x artı 1 çarpı x eksi 5'in 0 eşit olması x'in buradan eksi 1 bölü 3 veya x'in buradan ne olduğunu söyleyecek bana? 5 olduğunu söylemiş olacak ki zaten burada x'in 1'den büyük olduğunu biliyoruz. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Dördüncü sorumuz.
Başlangıç değeri n ve 10 yıl sonraki değişim miktarı y olmak üzere y eşittir n çarpı e üzeri k çarpı 10 bağıntısı veriliyor. Buna göre 2000 yılında dünya nüfusu 6,4 milyar ve 2010 yılında 7,2 milyar olduğuna göre 2020 yılında dünya nüfusu kaç milyar olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada başlangıç değeri n ve başlangıç değeri 2000 yılında 6,4 milyarmış. 2010 yılında da 7,2 milyar nüfusa çıkmış. Yani 10 yıl sonraki değişim miktarı y. Değişim miktarı 7,2'den 6,4 çıkarttığımızda 0,8 milyar olmuş olacak. 0,8 milyar 6,4 başlangıç değeri bu. Çarpı e üzeri k çarpı 10. Buradan 0,8 bölü 6,4 e üzeri k çarpı 10 eşit olmuş olacak ki bu 8 bölü 64'ten 1 bölü ne gelmiş olacak? 8. Tamam. Şimdi 2010 yılında 7,2 artık yeni n'niz bu olmuş oluyor. 7,2 çarpı e üzeri k çarpı 10 2020 yılındaki nüfusu bana ne yapmak zorunda? Vermek zorunda. Aradaki farkı daha doğrusu. Aradaki farkı da ne diyelim? M diyelim. Burada zaten bunu biliyoruz. 7,2 çarpı 1 bölü 8 M oldu. 72 8'e bölerseniz 9 gelir zaten. M 0 tam onda 9. Yani aradaki fark ne kadarmış değerli arkadaşlar? 0 tam onda 9'muş. O zaman 7,2 ile 0 tam 19 toplarsak 1 8,1 doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 5. 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 1 artı logaritma 2 tabanında 3 işleminin sonucu nedir demiş. Hemen şu en alttan başlayalım. 1 artı logaritma 2 tabanında 3. Bunun biri nasıl yazarsın? Logaritma 2 tabanında 2 olarak yazarsan logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 ne olacak? Toplama çarpmaya dönüşecek. Logaritma 2 tabanda 6. Şu kısma geldik. 1 bölü logaritma 2 tabanda 6. Hemen ters çevirdiğimizde logaritma 6 tabanda 2 olacak. Tamam, şurayı bulduk. Burası logaritma 6 tabanda 2. Hemen geliyoruz. 2 eksi logaritma 6 tabanda 2. Yine aynı mantıkla 2'yi nasıl yazarsın alt tabanında? 6'nın karesi yani 36 olarak yazarsın. Logaritma 6 tabanda 2. Çıkarma bölmeye dönüşecek. Logaritma 6 tabanda 36 bölü 2'den logaritma 6 tabanda 18. Demek ki burası ne gelmiş oldu? Logaritma 6 tabanda 18. Ters çevir. 1 eksi logaritma 18 tabanda 6. Bunu da 18 tabanında 18 olarak yazarsak değerli arkadaşlar yine çıkarma bölmeye dönüşecek. O da logaritma 18 tabanında 18 bölü 6'dan logaritma 18 tabanında 3, yani doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. 6. soru. Gel bakalım. Logaritma 2 tabanında x eksi 3 küçüktür 4. Logaritma 3 tabanında x eksi 1 büyüktür 2 eşitlik sistemi sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır demiş. Şimdi bir kere bu mutlak değerler zaten içi negatif olma ihtimalleri yok. İçini sıfır yapan değerler olamayacak. X 3 olamaz. X 1 olamaz. Diğer türlü her türlü sayıyı burada yazabilirsin. Neden? Mutlak değer var.
Mutlak değer olduğu için, çünkü bu ifadenin yazdığın ifadenin negatif gelme gibi bir ihtimal yok. Sadece oranın sıfırdan büyük olma zorunluluğu vardı. O yüzden bu sayılar yazamıyorsun. Logaritma 2 tabanında mutlak x eksi 3 küçüktür 4 demek. Ben bunu logaritmanın kuralına göre uygulayacağım. Yani bu 2'nin 4. kuvveti x eksi 3 küçüktür. Ne gelecek? 2 üzeri 4. Yani 16. O zaman mutlak x eksi 3 16'dan küçükse bu eksi 16 ile ne arasında olmuş olacak? Artı 16 arasında olmuş olacak. Bu da attığımız zaman eksi 13 küçüktür x küçüktür 19 olmuş oldu. Aynı mantığı bu sefer zaten negatif olma gibi bir ihtimal yok. O yüzden diğer tarafa bakmıyorum. Logaritma 3 tabanında mutlak x eksi 1 büyük 2 dediğimizde mutlak x eksi 1 büyüktür. 3'ün karesinden 9 gelecek. X eksi 1 9'dan büyük veya x eksi 1 eksi 9'dan küçük olmak zorunda ki x büyüktür 10, x küçüktür eksi 8 olmak zorunda. O zaman ben burada sağlayan bu iki ifadeyle şunu kesiştirdiğimde bir kere 10 ile 19 arası ve ne gelmiş olacak? Eksi 13 ile eksi 8 arası. Benim yine buradaki sayılarım yok zaten burada. Kim var? Eksi 12, eksi 11, eksi 10, eksi 9. Buradan da 11'den kaça kadar olan ifade? 18'e kadar olan ifade var. Burada 8 tane var. Burada da 4 tane var. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Soru 7. Aşağıda şekilde birbirine eş 3 tane çubuk görüldüğü gibi aynı uzunluktaki kısımları üst üste gelecek şekilde birleştirilerek logaritma 2 tabanında 16 metre uzunluğunda yeni bir çubuk elde ediliyor. Buna göre eş çubuklardan birinin uzunluğu kaç metredir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi bu logaritma 2 tabanında 16, bu 3 tane çubuğun bu şekilde konudan sonraki ifadesi. Ne yapabiliriz sizce burada? Şimdi şu parçalar birbirine eşit zaten. O zaman şu kısımlar da birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani ben buraya x dersem otomatik olarak burası da x olacak. Yani bir çubuğun uzunluğu x artı logaritma 12 tabanda 3 olacak. Bir çubuğun uzunluğu. Tamam. Şimdi buradaki şu arada bir şey var fark ettiyseniz. Buraya da m diyelim. O zaman m artı 2 tane logaritma 12 tabanda 3'ün x artı logaritma 12 tabanda 3'e ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Ben m'yi de x cinsinden bulayım ki tek değişkeni düşüreyim. Karşıya atarsam m x eksi logaritma 12 tabanda 3 gelecek. Tamam diyorsun. O zaman ben bunları topluyorum. X artı logaritma 12 tabanında 3 artı x eksi logaritma 12 tabanında 3 artı logaritma 12 tabanında 3 artı x'in logaritma 12 tabanında 16 eşit olması lazım ki şu bir tanesi ne yaptı? Bunu götürdü. 1, 2, 3x.
Bunu da karşıya atalım. O da logaritma 12 tabanında 16 eksi logaritma 12 tabanında 3 gelmiş oldu. Buradan x ne gelmiş olacak? Logaritma 12 tabanında 16 eksi logaritma 12 tabanında 3 bölü 3 geldi. Benden ne istiyor? X artı logaritma 12 tabanında 3. Çünkü ben bir çubuğun uzunluğunu bu şekilde bulmuştum. O zaman ne yapacağız? Yerine yazalım. Logaritma 12 tabanında 16 eksi logaritma 12 tabanında 3 bölü 3 artı logaritma 12 tabanında 3. Payda eşitlemesi yaparsak burada değerli arkadaşlar, logaritma 12 tabanında 16 eksi logaritma 12 tabanında 3 artı 3 tane logaritma 12 tabanında 3 bölü 3 oldu. Buradan şu x'i 2 tane ne gelmiş olacak? Logaritma 12 tabanında 16 artı 2 tane logaritma 12 tabanında 3 bölü 3 geldi. Bu 2'yi buraya aldığımızda logaritma 12 tabanında 16 artı logaritma 12 tabanında 9 bölü 3 geldi ki bu toplama çarpmaya dönüşecek. O da logaritma 12 tabanında 144 bölü 3 geldi ki zaten siz bunu 12'nin karesi olduğunu biliyorsunuz. Bu 2 başa gelince 2 kalacak bölü 3'ten doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Sadece sayısal işlem yoğunluğunun biraz fazla olduğu bir soru olduğunu ne yapabiliyoruz buradan söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Ve bu testimizin son sorusu. Aşağıda 3x3'lük bir kare verilmiştir. Boyalı kareden başlamak üzere sağa ya da yukarı olmak üzere toplam 3 hamle yapılacaktır. Sağa hamle yapılırsa sağındaki sayıyla çarpımına, yukarı hamle yapılırsa yukarıdaki sayıyla toplamına bakılarak hangisi büyük sayı geliyorsa o hamle yapılacaktır. Buna göre 3 hamle sonunda bulunduğu karelerin numaraları çarpımı kaçtır demiş. Buraya sağa yaparsak bunların çarpımı. Yani sağa yaptığımızda logaritma 7 tabanında 3 çarpı logaritma 3 tabanında 14. Bunlar tak diye gidecek ve logaritma 7 tabanında 14 gelecek. Yukarı yapılırsa ne olacak? Logaritma 7 tabanında 3 ile logaritma 7 tabanında 2 toplanacak ki bu çarpmaya döner. 7 tabanında 3 ile 2 çarparsam 6. Ne diyor? Hangi büyük sayı geliyorsa o hamle yapılacaktır diyor. Yukarıdaki sayıyla toplam bakılarak hangisi büyük sayı gelirse o hamle yapılacak. Büyük sayı gelen buradaki burası olduğu için bu hamle yapmamız gerekiyor. Burada yine sağ ve yukarı yapacağız değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci hamlemizde geldik. Yaptığımızda logaritma 3 tabanında 14 çarpı logaritma 14 tabanında 9. Bunlar gidince logaritma 3 tabanında 9. Bu da biliyorsunuz ki 3'ün karesinden 2 gelecek. Yukarı doğru yaptığımızda şurada şöyle okla, mavi okla gösterelim. Logaritma 3 tabanında 14 artı logaritma 3 tabanında 2. O da logaritma 3 tabanında 28 olacak ki bu 3'ten büyük. O yüzden artık buraya gelmiş oluyorsunuz. Yine burada sağ ve nereye yapacağız? Yukarı doğru yapacağız. Şurası şöyle düşünün.
Şimdi artık burada sağa yaptığımızda logaritma 3 tabanında 2 çarpı logaritma 2 tabanında 24, bunlar gidince bu 3 tabanında 24 gelecek. Yukarı doğru yaptığımızda şöyle logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında 15, bunlar çarpılacağı için logaritma 3 tabanında 30 bu gelecek. O zaman ben buradaki karelerin numaraların çarpımını benden istediğinden dolayı ne yapacağım değerli arkadaşlar? 1 çarpı 4 çarpı 7'den 28, yani doğru cevabımızın D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. 13. karma testimizi burada bitirmiş olduk değerli arkadaşlar. 2 tane karma testimiz kaldı logaritma ile alakalı. Sonra dizilerin geri kalan 4 tane karma testini çözeceğiz. 1-2 video daha var. Ortalama 6-7 videoyu bu hafta içinde sizler için bitirmeyi planlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.